Haziran 2022 Perşembe günü. Şu anda Saraybosna. Evet, börekçideyiz. Meşhur müzik de gördüğünüz gibi çalıyor. Hanımefendi şu anda böreklerimizi ayarladı. Evet, şu anda evet fırın tarafına geçtik. Evet, bu gördükleriniz evet börek çeşitlerimiz. Peynirli, kıymalı, patatesli, ıspanaklı. Bu da karışık herhalde. Evet. Evet. Boşnak böreklerimiz. Gördüğünüz üzere. Burada da ustamız.
Nerede usta? Usta yok.
Usta yok.
<laughs> Yok usta. Ben çırak abi.
Çırak diyor.
Evet.
Evet. Evet. Fırınlarımızı görüyorsunuz arkadaşlar. Börekleri pişirdiğimiz yerler. Ustam şu şeyi bir oynatır mısın?
Bir saniye abi, bir saniye.
Piştiği şeyi.
Yok, börek yok.
Yok börek. Hareket ettir şeyi, börek yok da. Evet. Evet böreği. Evet, şu anda börek yok ama börek şurada pişiyor arkadaşlar. Şu ikisinin arasında pişiyor.
Evet.
Evet, şu gördüğünüz üstte köz, altta köz.
Evet. Bak bak bak, bir saniye abi.
Evet.
Bir saniye.
Evet. Evet, şu anda gördüğünüz evet şu. Evet.
Şimdi kapat.
Evet, bu pişme şekli.
Evet.
Evet. Şu anda altta közümüz var.
Çöz.
Evet. Üstte közümüzü ustamız közü yapıyor, devam ediyor. Evet arkadaşlar, 8 yıl önce geldim ben buraya. Bu dükkan aynı bu şekildeydi. Bakın 8 yıl sonra evet közleri görüyor musunuz? Bak evet çeviriyor. Evet şu anda evet boşnak böreğimiz arkadaşlar.
Boşnak gözde börek.
Ama şunu söyleyeyim. İstanbul'da da birçok yerde gördüm. Ama burası başka arkadaşlar. Yani ben bu dükkanı daha önce de görmüştüm.
Yeter.
Türkçe konuşma.
Evet, konuşuyoruz.
Kayıt istemiyorum.
İstemiyorsun.
Kayıt istemiyorum.
Tamam, bir şey demedik kardeşim ya.
Boşnak börek.
Evet. Şöyle ustamla. Evet. Ustam bir selam verelim.
Selam.
Herkese Bosna Hersek'ten, Saraybosna'dan, Boşnak börekçisinden sevgi ve selamlar.
Boşnak. Evet. Baş çarşıya.
Hayırlı günler.